Şehrimiz için devrim niteliği taşıyan bir çalışmayı başlattık. Ocak ayı itibariyle SCADA ihalemizi yaptık. Suyu kaynağından musluğuna kadar yönetilebilir hale getiriyoruz. Şu an DMA odamızdayız. Bu DMA odamızda basınç sensörlerimiz var. Bunların yanında suyu ölçebilir, hesaplayabilir sistemlerimiz var. Aynı zamanda merkezi bir sistem de oluşturuyoruz. Bütün bunlarla birlikte biz bu çalışmamızı tamamladığımız zaman tüm Türkiye'de örnek bir SCADA sistemini şehrimize kazandırmış olacağız. Su yönetimi konusunda da gerçekten 21. yüzyıla yakışır bir su yönetim sistemini oluşturmuş olacağız. Hep ifade ediyoruz. Şehirleri bilimle ve teknolojiyle yönetmemizin artık zamanı geldi. Geç bile kaldık. Sivas Belediyesi olarak bu yapmış olduğumuz SCADA çalışması inanın şehrimiz için bir devrim özelliği taşıyor. Bundan sonra hem kayıp kaçakla mücadele hem de suyun tasarruflu kullanılması konusunda bu sistem bize çok yardımcı olacak ve göreceksiniz inşallah bundan sonraki süreçte de şehrimiz susuz kalmayacak. Bu sistemimizde ilk olarak şu an Şeyh Şamil Mahallesi'ndeyiz. Burada ilk DMA odamızı oluşturduk. Bu sene 10 tane daha DMA odası oluşturacağız. 30 tane daha oluşturduktan sonra bunu önümüzdeki yıllarda gerçekleştireceğiz. Şehrimizdeki suyu tamamıyla teknolojiyle yönetilebilir bir hale getirmiş olacağız. Emek veren tüm ekip arkadaşlarıma, herkese ben teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.